Hayatınızda iki önemli gün vardır. Doğduğunuz gün ve niye doğduğunuzu bulduğunuz gün. Eğit kendini, kaybetmekten korktuğun her şeyden vazgeçmek için. Hayatta daima gerçekleri savun, takdir eden olmasa bile vicdanına hesap vermekten kurtulursun. Kimse için hayatını değiştirme, kimsenin hayatına özenme, kimsenin tavsiyesini dinleme. İçinden ne geliyorsa onu yap. Hayatı tavsiye alarak değil, düşe kalka yaşa. Dünyanın özü kötüdür. Yapılması gereken en iyi şey yaşam istencini reddetmektir. İnsanlar yalan söylemek zorunda kaldıkları kimselerden nefret ederler. Yetenek başkalarının vurmadığı hedefi vuran nişancı gibidir. Dahi ise başkalarının göremediği bir hedefi vuran bir nişancı. Yeni bir adım atmak, yeni bir söz söylemek insanların en korktuğu şeydir. Bana yalan söylediğine üzülmedim. Bundan sonra sana inanamayacağıma üzüldüm. İnsanların ne kadar kötü olduklarını görmek beni hiç şaşırtmıyor. Fakat bu yüzden hiç utanmadıklarını görünce çok şaşırıyorum. Siz yardım edilmiş yoksullar istiyorsunuz, biz ise ortadan kaldırılmış yoksulluk. O yüzden anlaşamıyoruz. Bütün bunları öğrendim ve artık geri dönüşü yok. Cahillik bir zamanlar sonsuz mutluluktu. Zorluk adam eder, bolluk hayvan eder. Her kadına sahip olmaya çalışan adam bir kadına hasret kalır. Bir kadına sahip olan adam her kadını kendine hayran bırakır. Akılsızlar hırsızların en zararlılarıdır. Zamanınızı ve neşenizi çalarlar. Bir ülkede akıl ve sanattan çok servete değer verilirse, bilinmelidir ki orada keseler şişmiş, kafalar boşalmıştır.
Gülümsemek, adaleti bozuk düzene sessiz bir küfürdür. Gülümseyin. İlim üç karıştır. Birinci karışını öğrenenler kibirli olurlar. İkinci karışını öğrenenler mütevazi olurlar. Üçüncü karışını öğrenenler ise aslında bir şey bilmediklerini öğrenmiş olurlar. Bazılarıyla kaliteli bir iletişim kurabilmenin tek yolu onlarla arana mesafe koymaktan geçer. Asıl sorun büyümek değil ki, büyürken unuttuklarımız. Sevdiği olmalı insanın, annemiz gibi, eski ahşap pencereye hayat veren çiçek gibi. Malı mülkü değil, kaşı gözü değil, hırkası heybesi de değil, merhametidir bir insanı güzelleştiren. İnsanın süsü yüzdür, yüzün süsü göz, aklın süsü dildir, dilin süsü söz. Yaşın değil, yaşadıkların öğretir sana hayatı. Ne demişler? Zengine güle güle giy, fakire nereden buldun? Dile gelmeyenler kalbin en ağır yükleridir. Birbirimizi üzmeyin, çünkü birbirimizden çok kalmadı. Berrak bir gönülden kirli su akmaz, güzel bir ruhtan kötü söz çıkmaz. Yalnız dostluk sarayının çatlağı yoktur ve damı akmaz. Mutluluğu aramayacak kadar mutlu ol, mutsuzluktan korkmayacak kadar mutsuz. İyiler bir çeşittir, kötüler ise çeşit çeşit. Eğilirsen basamak, dik durursan sığınak olursun. Hayat nefestir aldığın kadar, hayat kafestir kaldığın kadar, hayat bir hevestir yaşadığın kadar.
Asla mutluluğa giden yol yoktur. Çünkü mutluluğun kendisi yoldur. Sevgi bir tutku değildir. Sevgi birisinin bir şekilde seni tamamladığının derinden anlaşılmasıdır. Bir şey vermiyorsan bir şey alamazsın. İyi insan olmazsan iyilik bulamazsın. Mutluluk bir ömür değil, anlıktır. Çok uzak değil aslında, iki adımlıktır. Hayatın hamallığı değil, tadına varmaktır. Mutlu insanlar tanıdım. Bunlar sadece ne iseler o oldukları için mutluydular. Güzel olan ne çok şey kaybettik ve yaraya merhem olan o eski insanları. Yaşlılık ne saçın ağarması ne de belin bükülmesidir. Gayesi biten ve ümidi sönen herkes yaşlıdır. Gönlü geniş insanları seviyorum. Vefakar insanları, kusur kapatanları, kendi gibi davrananları, başkası olmayanları seviyorum. Sizi çok seviyorum. Yıllarla değil, dostlarla say yaşını, gözyaşlarınla değil, gülüşlerle say hayatını. Akşam olur, gün eskir, aylar geçer, yıllar eskir. Eskimeyen birkaç şey vardır hayata dair. Biri yarın, biri umut, biri sevgidir. Ve sabrı mayalardık Anadolu'da, bir fırın ekmek olurdu. Komşuluk diye bir güzellik tanırdık, nereye taşındı bilen var mı? Bazı insanlar kalem gibidir. Ne kadar ince, kibar ve renkli görünseler de ham maddeleri odundur. Hayal ettiğiniz her şey gerçektir. Bazı insanları kırmak gerekir, içinde ne olduğunu görmek için. El alem ne der, sözü kadar duvarları yüksek bir hapishane var mı? Tek pişmanlığım kelimelerimi bile hak etmeyen insanlara saatlerce cümleler kurmaktır. Dost ise düşünme, ver ömrünü gitsin. Dost değilse hiç bekletme, yol ver gitsin.
Hayattaki asıl önemli şey istediğini almak değildir. Aldıktan sonra onu hala istemektir. Başarı istediğini elde etmek, mutluluksa elde ettiğini sevmektir. İnsanın en büyük hatası sevmek değil, sevmeye layık olmayan birinden sevilmeyi beklemektir. Yapıcı bir tenkit akıllı insanları güçlendirir, ahmakları öfkelendirir. Mutluluk bizde olmadığı halde başkalarına verebileceğimiz tek şeydir. Sütten çıkınca bütün kaşıklar aktır. Önemli olan içinden çıktığın sütü ak bırakmaktır. Doğru söz etkili olabilir ama hiçbir söz vakitli bir suskunluk kadar etkili olmamıştır. Hayat fırtınada sığınak bulmak değildir. Yağmurda dans etmeyi öğrenmektir. Üç kişi sır saklayabilir. Tabi diğer ikisi ölüyse. Bazen insanlar da ikiye ayrılır. Yanınızdakiler, aklınızdakiler. Ben Ömer Hançeri. Yüreğimizden geçen, dilimizden dökülen o güzel dizeleri sizler için topladık, bir araya getirdik. Sürçülisan ettiysek affola. En güzel sevgi yürekteki sevgiyi paylaşmasını bilen insanların yüreğinde sakladığı sevgilerdir. Yüreğinizdeki sevgilerinizi lütfen dostlarınızla paylaşın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de lütfen kendi dostlarınızla paylaşır ve her dostumuz bir dostunu kanalımıza abone yaparsa bundan onur duyarım, şeref duyarım. Saygılarımla, iyi ki varsınız, iyi ki benim candan yürekten dostumsunuz. Hepinizi çok seviyorum, saygılarımla.